Şimdi öncelikle bir şey alırken mutlak surette insanlar dizini kırmalılar. Kırıp da almaları gerekir yerden alırken. Yine bir cismi alırken uzanmamak lazım. Yaklaşıp da almak gerekir. Dolayısıyla çaya bile uzanmayın diyorum, yaklaşıp alın. Bu çok çok önemlidir. Bir cismi taşırken mesela dört kilo yükümüz var. İkisini sağ kola, ikisini sol kola alıp dengeli şekilde taşımak çok daha faydalıdır. Ee, ağır yük zaten kaldırmamak gerekir. İlla kaldırmak gerekiyorsa, yine taşımak gerekiyorsa o zaman dizleri kırıp da alsınlar diyorum ve taşırken vücutlarına yakın taşısınlar. Cisim kesinlikle vücuttan uzak olmasın. Yine yatarken kalkarken buna dikkat etsinler. Önce mesela oturur pozisyona gelip sonra yatsınlar. Kalkarken önce oturur pozisyona gelip yine yan dönüp o şekilde yan yan kalksınlar. Bunlar da çok önemli. Otururken e, insanlar mutlak surette dik olmaları gerekir. Belin arkasını küçük bir yastıkla desteklemesi çok çok iyidir. Hatta rahatsızlığı beklemeye gerek yok. E, normal insanlar da otururken belini küçük bir yastıkla desteklerse bu e, belin biyomekaniğine çok büyük bir e, artı, pozitif katkı sağlamakta. Buna dikkat etmek gerekir. Yine otururken e, mesela uzun süre değil de ara sıra kalkıp gezmek, şehirler arası uzun mesela mesafe giden şoförler veya kişiler e, saatte bir, iki saatte bir mola verip bir iki dakika şöyle gezerlerse bunun bile çok büyük faydası var. Uzun süre oturmamak gerekir. Yine direksiyonun başında tabii dik oturmak, beli desteklemek bir küçük bir yastıkla çok çok faydalıdır. Yani bel ağrısıyla ve bel fıtığıyla mücadele etmek bir hayat tarzı meselesidir. Hayat tarzımızı ona göre ayarlamamız gerekir.